Herkese merhaba arkadaşlar. Videom ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, ders vlog çekeceğim. Biliyorum uzun zamandır kanalıma video yüklemiyorum. E, bugün ya artık bugünden itibaren düzenli bir şekilde kanalıma video gelmeye başlayacak. O zaman hadi fen bilimlerini çözmeye başlayalım. Öncelikle şu konuyu okuyoruz. Maddeyi tanıyalım. Maddelerin hal, maddelerini, ay, maddenin halleri. Maddeler doğada katı, armut katı, sıvı ayran, gaz, çaydanlıktan çıkan buhar, top, bal, arabanın egzozundan çıkan atık, sandalye, limonata, fön makinesinden çıkan hava, vida, süt, patlayan balondan çıkan hava, pantolon, su, ütüden çıkan buhar olmak üzere üç halde bulunur. Şimdi ben şurayı yapacağım. Şöyle burayı yapacağım. Soruyu da sizlere okuyacağım. Maddelerden hangilerinin yerleri değiştirilirse maddenin halleriyle ilgili doğru örnekler verilmiş olur. Burada bir tablo verilmiş. Katı, sıvı, gaz. Katı buhar, sıvı gazoz, gazoz, gaz odun. Odun yanlış. Diyor ki maddelerden hangilerinin yerleri değiştirilirse maddelerin halleriyle ilgili doğru örnekler verilmiş olur. Sıvı, sıvı katı buhar değil, katı oduna girecek. bir, bir ve üç arkadaşlar. Ee, o zaman bir ve üç değişecek. Halleri doğru örnekler verilmiş olur. bir ve üç. Ee, bir dakika. bir. Ha doğru ya. bir ve iki arkadaşlar. Ee, hemen bir ve ikiyi şuraya yazıyorum. Hangi sembolle belirtilen varlık katı maddelere örnek gösterilemez? Sıvı yağ, kalem, saksı. Tabii ki de sıvı yağ arkadaşlar. Yani kare. Turuncu kare var. A şıkkı yani. Verilen boşluklara hangi varlıklar sırasıyla örnek olarak yazılabilir? Katıya, çivi. Ay, bir dakika. Ben bu, bu soruyu anladım. Ee, katı, ayak, kazak, ay, çivi olabilir. Su buharı, sıvıya su buharı. Ya yok, bence katı ayakkabı. Şu an B şıkkına bakıyorum. Ee, pekmez, evet, sıvı. Yok, bu da olmaz arkadaşlar. C şıkkına bakıyoruz. C şıkkı ama biz C şıkkını okuyalım. Katı çiv, katı kazak, sıvı süt, Gaz, helyum. Evet, C şıkkı doğru şıkkı buldum arkadaşlar. Hangi seçenekteki görsel maddenin gaz haline örnektir? Maddenin gaz haline örnektir. Limon kol kolonyası, lastik ve bu, bu nedir? Bu tabii ki de şu A şıkkı, size bir resmi göstereyim. Bir dakika. Size bir resmi göstereceğim. Şu resmi görebiliyor musunuz? Yani videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bir dakika, kalemim orada kalmış. Hmm. Evet, yeni bir konu okuyacağım şimdi. Şöyle bir konu. Hadi o zaman okuyacağım ben. Okuyalım. Işığın görmedeki rolü. Işık kaynakları. Dikkat! Görme olayı ışık kaynakları yardımıyla olur. Işık olmadığında varlıklar aydınlanamadığı için görme olayları gerçekleşmez. Leşemez. Işık kaynağından cisme doğru ışık gelir. Böylece cisim aydınlanır. Cisme çarpan ışık gözümüze yansır. Sonuç olarak görme olayı gerçekleşir. Çevremizdeki ışık ve sesler. Ee, ışık kaynakları, doğal ışık kaynakları güneş, yıldızlar, şimşek, bazı mantarlar, ateş böceği, yapay ışık kaynakları mum, ampul, el feneri, araba farı, trafik lambası. İnsanların katkısı olmadan kendiliğinden çevresine ışık yayan kaynaklara doğal ışık kaynakları denir. Kendiliğinden ışık yayamayan, ışık yayması için insanlar tarafından üretilmiş kaynaklara yapay ışık kaynakları denir. Ayın kendi ışığı yoktur. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır. Bu neden, bu nedenle de ay ışık kaynağı değildir. Hangi seçenekte if-, seçenekteki ifade göz sağlığımız konusunda yapılan yanlış bir uygulamadır? Televizyonu belirli bir belirli uzaklıktan izlemek, başkasına ait gözlüğü takmak, uygun miktardaki ışık altında ders çalışmak. Hangi yapılan yanlış bir uygulamadır diyor. Başkasına ait gözlüğü, gözlüğü takmak değil mi arkadaşlar? Yani gözlerimiz bozulabilir. Evet, ikinci soruma geçtim. Dil sağlığına çok önem veririm. Cümleye göre göre un bir dakika göre göre un demişler, yanlış yazmışlar. Göre hangisini yapması beklenmez? Oda sıcaklığındaki besinleri tüketmesi, Bilmediği maddelerin yapması beklenmez diyor. Bilmediği maddelerin tadına bakmaması. Asitli ve gazlı içecekleri çok tüketmesi. Tabii ki de C şıkkı asitli ve gaz içecekleri çok tüketmemesi, tüketmesi değil mi arkadaşlar? C şıkkı hemen işaretledim. Evet, e, cümleler vermiş yukarıda. Aşağıdaki soruyu okuyorum ben. Verilen cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazarsak sıralama nasıl olur? Dişlerimizi fırçalarken dilimizi de fırçalamalıyız. Doğru. Dilimiz de temizlenmesi lazım. Yemek artıkları kalabilir. Bilmediğimiz maddeleri koklamamalıyız. Evet, bilim, bilme doğru. Yani bu da doğru bir şey. Haftada en fazla bir kere banyo yapmalıyız. Bu doğru bir şey değil, bu yanlış bir şey değil mi arkadaşlar? O zaman doğru doğru yanlış. A şıkkı hemen A şıkkını daire içine alıyorum. Çok gürültülü ortamlar nokta nokta sağlığımızı olumsuz etkiler. Cümlesinde noktalı yer hangi yaz hangisi yazılmalıdır? Çok gürültülü ortamlar kulak sağlığımızı olumsuz etkiler değil mi? C şıkkı kulak. Bu arada B, B burun, A dil. Biz tabii ki de kulağı işaretliyoruz. C şıkkı. Evet. Yukarıda bir sürü madde vermiş. üç madde. Hemen bir bakalım onlara. Verilen cümlelerden hangi şekilde belirtilenler yapılmamalıdır? Burun kıllarımızı koparmalıyız. Bu yapılmamalıdır. Tehlikeli, hemen işaretleyeyim dur yapılmamalı diye. Tehlikeli olabilecek maddeleri koklamamalıyız. Tamam. Yapılmamalıdır zaten diyor. Yoğun kokunun olduğu ortamlarda bulunmalıyız. Yanlış. O zaman kare ve daire hangisi yapılmamalıdır dediği için. Hangi çocuğun kulak sağlığı ile ilgili söylediği cümle doğrudur? Kulağımızı sert cisimlerle karıştırmalıyız. Yanlış bu. Yüksek sesle müzik dinlememeliyiz. Dinlemeliyiz. Pardon. Yani yüksek sesle müzik dinlenmez. O yüzden e, ama doğrudur diyor. Bu doğru. Ama biz öbür C şıkkını da okuyoruz. Kulağımızı soğuktan korumalıyız. Yani evet, kulağımızı soğuktan korumalıyız. Bu da doğru bir şeydir. Yüksek sesle müzik dinlemeliyiz demiş. Bu yanlış. Hemen silgiyle silelim. Aslında C şıkkı doğru. Pardon arkadaşlar. Ee, ben burayı bitirdim. Şöyle göstereyim size.
Ee, o zaman ben artık e, videoyu yavaştan bir kapatacağım. Ee, cumartesi bir video yayınlayacağım. Yani bilmiyorum yayınlayabilir miyim bilmiyorum. Ee, yayınlamazsam <laughs> yani öbür gün pazar günü yayınlarım. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Artık videolar düzenli bir şekilde gelecek YouTube'a. O yüzden lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.